İzmir Büyükşehir Belediyesi iklim kriziyle mücadele çalışmaları kapsamında karbon salınımını önleyerek temiz enerji elde etmeyi sağlayan hibrit güneş ağacı projesini devreye aldı. Bostanlı'da oluşturulan iklim nötr noktasında hem güneşten hem de rüzgardan elde edilen enerji sayesinde küçük elektrikli araçlar, bisikletler ve elektronik cihazlar şarj edilebiliyor. Hibrit güneş ağacı kurulan nokta kentliler için gölge alan da yaratıyor. Projenin ilerleyen zamanlarda kentin farklı noktalarında yaygınlaştırılması hedefleniyor.
Bu bütünleşik sistem 1.75 kW'lık bir kurulu güce sahiptir. Bu yaklaşık olarak bir hanenin yıllık olarak tükettiği enerjiyi üreten bir tesistir. İzmirliler toplu ulaşım modlarını tercih ettiğinde bu noktalara uğrayarak telefonlarını, elektronik eşyalarını, elektrikli scooterlarını şarj edebilme imkanlarına sahip olmaktadırlar.
Ben güneş panellerini her zaman çok destekliyorum. Evet, hayatımızı kolaylaştırdığı doğru ama bizden çok gelecek nesillere ve dünyaya katkısı olduğuna inanıyorum ben.
İzmir'in kalbinde, İzmir'in Çernobil'i olarak bilinen eski kurşun ve döküm fabrikası alanına yakın bölgede 500 bin tondan fazla nükleer atıkla birlikte yaşamak zorunda kalan Gaziemir halkı bir kez daha büyük bir tehdit altında. İzmir'in Çernobil'i olarak adlandırılan bu alanın temizlenmeye başlandığı iddia edilse de süreçteki şeffaflık ve bilimsellik konusunda ciddi endişeler bulunuyor. Uzmanlar bölgede yapılan radyasyon taramasında atıkların normal değerin 7291 katı oranında radyasyon yaydığını tespit etti. Bu korkunç rakam durumun ciddiyetini gözler önüne seriyor. Gaziemir Belediye Başkanı Ünal Işık, 500 bin tondan fazla nükleer atığın olduğu bu alanda yapılan temizlik işlemi kamuoyu vicdanını rahatlatmalıdır. 3-5 kamyon toprak taşıdıktan sonra alanı temizledik denilmesi ihtimali de kafamızı kurcalıyor. Çünkü bugüne kadar defalarca sözler verildi, alanı temizliyoruz denildi ancak 17 yıl boyunca hiçbir şey yapılmadı dedi. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, Yunus Emre ilçesine bağlı Uncu Bozköy Mahallesi, Bozköy Deresi'nde yürütülen dere temizlik çalışmasını yerinde takip etti. Başkan Zeyrek'e Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Burak Deste ve MASKİ Genel Müdürü Talat Postacı eşlik etti. Islahı yapılan derenin çevrede yaşayan vatandaşlar için önemli olduğunu ifade eden Başkan Zeyrek, bu alanın dinlenme alanına dönüştürülmesi için teknik ekiplerin çalışmalara başlaması talimatını verdi.
Bu dere ıslahına başladığımız bu çalışmaları ilerleyen dönemde derelerin kenarlarını rekreasyon alanı haline getirmek, hem vatandaşlarımızın bir nefes alacağı alan olarak kullandırmak da öncelikli görevlerimiz arasında yer alacaktır.
Umarım ki Manisalı hemşerilerim de bunlardan çok mutlu olacaktır bu tip çalışmalarımızdan ve bu alanlarda vakitlerini geçirdiklerinde de eğlenceli, ailesiyle, arkadaşlarıyla çok güzel geçireceği, vakit geçireceği alanlar olacaktır.
İzmir Büyükşehir Belediyesi İzmir Körfezi'ni korumak amacıyla her gün aralıksız yüzey temizliği yapıyor. Yüzey temizliği amacıyla inşa edilmiş Mavi Körfez filosundaki gemilerle körfez yüzeyini temizleyen Büyükşehir Belediyesi ekipleri temizlik çalışmalarını eş zamanlı olarak karadan da yürütüyor. Çevre 1, Mavi Körfez 2 ve Mavi Körfez 3 gemileriyle her gün saat 7'den itibaren gün boyunca Körfez'de temizlik çalışmaları sürdürüyor. Ayrıca Mavi Körfez 3 süpürge gemisi Körfez'de yaşanabilecek herhangi bir petrol sızıntısına ilk müdahaleyi yapabilecek donanıma da sahip. İZSU Genel Müdürlüğü ise derelerde kurduğu bariyerler sayesinde atık malzemelerin denize ulaşmasını engelliyor.
İzmir Körfezi'ni besleyen ana derelerden olan işte Manda, Meles, Bornova Çayı, Büyük Çiğli Deresi, Bostanlı Deresi, bu derelerde deniz ağızlarına yüzer bariyerler çektik. Bu şu işimize yaradı. Su yüzeyinde gelen yüzen tahtadır, pettir, strafordur, daldır. Bu malzemeleri tutmaya başladı. İyi de sonuç aldık. 2023 yılında 1500 tona yakın malzeme aldık. Vatandaşlarımız biraz bu konuda daha bilinçli olursa seviniriz. Derelere herhangi bir şeyin atılmamasını. İnanın yani dereden buzdolabı aldığımızı, üçlü kanepe koltuk aldığımızı biliyorum.
Dikili'de gerçekleştirilen 3. Dikili Kitap Günlerinin 8. gününde ülkenin önde gelen siyasetçileri ve güçlü kalemleri vatandaşlarla buluştu. Dikili 75. Yıl Parkı'nda düzenlenen etkinlikte CHP Ankara Milletvekili Umut Akdoğan, gazeteci yazarlar Barış Terkoğlu, Furkan Karabay ve Barış Pehlivan'la tarihçi yazar Sinan Meydan konuşmalarıyla katılımcılara aydınlanma dolu anlar yaşattı. Etkinlikte gazeteci yazarlar Barış Terkoğlu, Furkan Karabay ve Barış Pehlivan, "Bataklıktan nasıl çıkacağız" başlıklı söyleşileriyle sahne aldı. Üçlü, ülkenin mevcut durumu ve bu zorlu süreçten çıkış yolları üzerine düşüncelerini paylaştı. Program, tarihçi yazar Sinan Meydan'ın "Aydınlık Yarınlarımızın Temeli Lozan" konulu söyleşisiyle sona erdi. Efeler Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü, çevre bilincini artırmak ve geri dönüşüm uygulamalarını teşvik etmek amacıyla Doğan Uluergüven Parkı'nda dikkat çekici bir projeyi hayata geçirdi. Parka yerleştirilen atık malzemelerden yapılan süs ağacı hem estetik açıdan parka katkı sağlıyor hem de çevre düzenlemesi ve geri dönüşüm konularında farkındalık oluşturuyor. Doğan Uluergüven Parkı'nda sergilenen bu çalışma, geri dönüşüm sürecinin bir parçası olarak değerlendiriliyor. Atık malzemelerden oluşturulan süs ağacı hem çevre dostu bir yaklaşımı simgeliyor hem de parkın estetik görünümüne katkı sağlıyor. Bu uygulama vatandaşların geri dönüşümün önemini kavramalarına ve çevre bilincini artırmalarına yardımcı olmayı amaçlıyor.
Aydın genelinde yol yapım, bakım ve onarım çalışmalarını aralıksız sürdüren Aydın Büyükşehir Belediyesi, kırsal mahalleleri yenilenen yollarla buluşturmaya devam ediyor. Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri, Köşk ilçesine bağlı Karatepe Mahallesi'nde yer alan yolda düzenleme çalışması gerçekleştiriyor. Mahalle halkının ve üreticilerin bağ, bahçe ve tarla ulaşımı için sıklıkla kullandığı yol, çalışmaların tamamlanmasıyla daha konforlu ve güvenli hale gelecek.